Başa gelmeyenlere gelsin. Vay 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 vay.
Arkadaşlar hepiniz hoş Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Barış'la beraber tekrardan LoL'deyiz.
Is violence truly the only language gods understand?
Ben bugün top lane'deyim. Barış mid'de. Kıramadım kendisini. İlle de mid'de oynayacağım dedi. Kıramadım. Karşımda Gwen var. Yenilmezliği. Ignite T P yapmış hocam. Büyük ihtimal.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aa pardon. Hoş geldin demiyorum.
Evet taklitçiler, bugün LoL'de beş ve beş atıyoruz.
<laughs>
They all seek my aid, but no.
Bak Draven öyle yalnız o oturma organı kalkmasın kanka. Oha, bunun canı niye bu kadar yüksek Draven'ın?
Nasıl?
Kanka.
sekiz yüz yirmi mi?
<laughs> Niye oğlum?
Ne yapmış lan? Küçüklerden can girmiş herhalde. Aa ben minyonlara gelmişim.
Tyranny lies in both order and chaos.
Merhaba Gwen. Bu arada Gwen çok agresif duruyor.
Oo, bu ne ya?
Suffer your fate! Retribution!
Yeah! Ha! To pieces!
Hocam ben seninle...
Oğlum.
Ay.
Relent!
To shreds!
Succumb! Fate falls to me!
Kanka minyon alamadım lan.
Flee while you can!
Adam izin vermiyor ama.
Sever fate!
Snip, snip!
Ya bu ne?
<laughs>
Ya bu niye bu kadar çok hasar atıyor la?
Cost of peace.
Bilerek bilerek önüne doğru yürüdüm ki adam çünkü flash'ı atamayacağını biliyorum. Çünkü flash yok. Yani böyle bir yalnız bayağı minyon kaçırdım. Abi yine de kaçırdım ya. Beni kovalayacak mı acaba? Aa kovalıyor.
Prophet.
Ya büyük minyonu falan her şeyi kaçırdım ya.
Ya ne yapıyorsun kanka ya? Elis.
Ya ne yapıyorsun ya Mualla abla, şu arabanın haline bak ya.
Aslan abimizin T P'si ve Ignite yok. Helal, Barış da aldı onu. Öldüm Barış. Barış ölmedi. Zebani Barış.
Kanka Elis çok kötü oynadı. Ben kabul etmiyorum. Hadi bay bay.
Evet. Bu aralar Elis de oynamıyor sanki. Ne diyorsun?
Infernal Dawn!
Elis? Biliyorum oğlum.
Do not test me!
Buluyorum oğlum.
Biliyorum oğlum.
Hemen geldi buraya. Buluyorum oğlum editi geldi mesela. Ama bunu yap.
Şurası değil mi? Yanıyor. Şurası yanıyor değil mi? Biliyorum oğlum. Gitti değil mi? Bırakıp gitti.
Canın yanıyor. Deliriyorsun. Yeter lan yeter. Orospu çocuk.
Succumb!
Ya değil, kapat.
With haste!
Neyse N T diyelim.
Öyle bir ettin ki demeyelim, geçmiş olsun diyelim. Kuzey. Kesin!
Neyse hocam sıkıntı yok. Minyonuma Q
Neyse.
All my kin are flawed, the mortal and the
atıyor Warwick. Sapık Warwick.
Kanka bunun canı niye bu kadar yüksek?
godly.
Biri bana bu acil.
Ya Warwick şaka mısın kanka ya?
Adam yayın içine konuşamam. Aman olmuş leli.
Aa gitti lan. Ben gitmez diye bekliyordum.
Enough!
Heh.
A path of only light or darkness is a path to ruin.
Not yet!
Orada ilk bir tane skill kaçırdım. Onu kaçırmasam flash'e gerek bile yoktu bu arada. Orada misclick yaptım. Minyonu vurdum. Draven dövmece.
Salak dodge, dodge'layacağım diye ilk nasıl hasar yedi gördün mü?
He.
My hand may stem the tides of war.
Güzel. Elis, Elis hala adamın üstüne üstüne gitmesi peki ya. Güzel vuruyor lan.
Stand corrected!
Şöyle bir şey.
Promptly.
Ne yapayım oğlum, adamı kesiyordum ya.
Chaos and order are my...
Abi ben gelir sanmıştım ya.
Suffer your fate!
Ben gelir sanmıştım. Vallahi ben geliyor sandım. İşte ben geri gittim hani.
Ne oldu? Ne oldu? Ben olmasam alamıyordunuz adamı.
Your resolve against
Tamam öldü.
Hayır hayır.
mine!
Ben bunu alacağım. Bunu değil.
Hide and seek.
No time for mercy!
Tamam. Güzel. No mercy. Neyse gidelim.
Güzel oynadı. Aman yarabbim.
Baya baya güzeliz. Gwen'in içinden geçtik.
Panki.
Oyunu bitti diyebiliriz bana karşı ama hiç
I step back only to move forward.
O bu oyun net mahvolmuş.
belli olmaz. Mahvolmuş mu? Aynen.
Sen ne alacaksın?
Yok lan. Ya abi mahvolmuş ya. Zaten hepsi yakıncı kanka.
Ama Warwick Tank.
üç tane yakıncı. Hadi Draven'i şey yap falan filan, Inter Milan hesabı. Yok abi mahvolmuş. üç sıfır üç sıfır bir. Haydi. Nasıl olacak bu şimdi?
Haydi.
Hile var o zaman.
Hadi bakalım Yasin. Her an dönebilir kervan.
<laughs> Ya.
Kervan bu gece de kervan.
Kanka videoda şöyle hareketler
Ne oldu ne?
What lies beyond the horizon of Fury, but I will not stop.
yapma. Aa ya da base atmadı mı? Aynen. Oğlum Gwen niye tek başına almış? Ya Gwen nasıl tek... Aa.
Mortals are never absolute. That is their beauty.
Tamam burası hocam şey kaybederim burayı. Ultisi var. Tamam hocam sen. Warwick'i tek tek de alıyordum bu arada.
Çok kötüsün ya kanka. Dojlamaya çalışıyor bir de. Ezik.
Dawn and dusk as one!
Aa!
V V nerede?
Abi dünyanın en kötü oyuncusuyum ama işte.
<laughs>
<laughs>
Retribution!
Ulti kaçırmama rağmen kestim herifi. Yani biraz saçma bir karakter oynuyorum sanırım. <laughs> Wow. Draven'e karşı nasıl kanka?
Love.
dört sıfır dört sıfır bir.
Easy peasy lemon squeezy.
Abi bu elli yedi farm elli yedi farm kanka bu ne? Hayırdır?
Ne bu abi? Çıkarım bak böyle olursa.
Abi kardeş de bu kadar da olmaz.
Bozuk abi.
Aim, bicker, rage.
Ben hala bot lane'den korkuyorum anasını.
Yet mortals are the ones who suffer.
Gwen'in hala bana karşı bir istikrarla oynaması.
Ya midde Draven oynarsam böyle olur kanka.
Deliverance!
Yani.
A D C'de oyna işte.
Relent!
Kanka bir de bir dojlamaya çalışıyor bu. Normal attığım Q var ya hortumsuz.
He.
Bunları bir dojlamaya çalışıyor, görmen lazım.
Infernal dawn!
Onları dojlayacağım derken normal hasar
War is the prelude to our end.
O Ignite dedik. Biraz çıkma vibe'ı verdim adama.
Retribution!
Enough!
Ulti koparttı. Anan. Tamam aldım.
Succumb!
Çok iyi. Abi bayağı fedim bu arada. Plate alayım.
Güzel.
Ah, the hubris of gods and men. Your final breath!
Cut through!
Deliverance!
Just
Şöylemesine mesela. Kuleyi bile alırım yani. Dakika on birde kule deviriyoruz. Ne diyorsun? Kaç gold veriyor?
The gods, the world,
beş yüz elli değil altı yüz.
Trollüyor ya. Bak baksana mide bak mide.
the future.
Aa. Kanka. <laughs> Demir ola, demir elo'da olunca böyle oluyor.
Stand corrected!
Oğlum elo diyemiyorum ya.
Hayır oğlum zaten bunlar çok toksik lan. Draven oyuncuları.
Aa.
promptly.
Geliyorum. Da gelmiyor bak.
Mortal hearts seek peace. Divine forms deliver justice.
Elis gelmiş ya.
Elisa A B gelmiş. Gelsin. Ben oynarım bu arada.
Blessed Dusk! I ascend!
Oha! Elis niye tek atıyor oğlum? Hiçbir şey yok ya. Kanka Elis nasıl tek atıyor?
Combo bomba yapıyor.
Lament.
Hayır, bir ayakkabıyla oka vurması normal mi?
Dur bakayım Draven buraya gelecek.
Flee while you can!
Abla sen fena trollüyorsun ha.
Out of my way!
Succumb!
Abi ben de çok kötüyüm ama. Ben niye bu kadar kötüyüm?
Aa! Baksana adama.
I am the final hope.
Aa, yedi lan.
Oh!
Enough! Deliverance! War is still more.
Ay!
Hide now, brother, but at world's end, where will you run? Suffer your fate!
Kanka üç bin beş yüz gold'la dönüyorum base'e.
Divinity unbound!
Not yet! I promise.
Ne ne bitireyim? Ne bitireyim?
Kule ne vuruyorsun?
Ne ne vurayım?
Sever fate!
Mısın diye.
Aa, Draven abiye geliyor.
Draven abi bir şey yapmıyor ki, olduğu yerde bekliyor.
Yo yo, benim bir canımın az olduğunu gördü. Dedi bir yoklayayım. <laughs> Kanka.
Succumb!
Üçüncü kulemi alıyorum. Şükürler olsun Allah'ıma.
<laughs>
<laughs> Kanka buradan yarı kaçtım ben. Adamlar hala botta falan.
She's still with me!
Aslan abim biraz kendine fazla güveniyor.
Retribution!
Güvenmesi de lazımmış.
F F ya.
I do not hesitate.
yüzde yüz F F.
Fena bir ulti geldi.
O öyle ya. İyidir o.
Nereden gördün sen beni ya? Kanka video fena oluyor diyeceğim şimdi, çok anlamsız <laughs> olacak ya.
Video fena oldu bence.
Tamam, çoğu maçımız böyle geçiyor ama yani çoğu maçımızda da kanser oluyoruz. üç tane video çektim ben. İkisi zaten şey lose. Mahvolduk, bittik. Bot lane yüzünden. Aa, adamlar F F attı.
Aa, adamlar F F attı lan.
Aa adamlar abi. Aa adamlar.
Death can wait.
Çok espritüel bir çocuksun Barış, biliyor musun?
Destiny cannot.
Gıvan ağabey birazcık.
Order and chaos, dawn and dusk.
<laughs> sıfır dokuz.
I am neither.
<laughs> Kim lan?
I am both.
<laughs> Sıfır dokuz.
Sıkıntılı ya. Hala gidiyor kuleye vuruyor abi.
Güvenmiş lan. <laughs> Ben de şey Draven
Infernal dawn!
Ya güven.
O da bir yediymiş gerçi bekle.
Retribution!
Uy. Lan Vel'Koz'un skill'lere bak.
Somehow I must make them listen.
Out of my way!
I'm gone. Promptly.
Kanka bize baksana.
Daylight or darkness, my course remains the same.
<laughs> Kanka. Allah aşkına şuraya bak. Kanka.
Draven da aynısını yapıyor değil mi işte?
Ulan hiç bu kadar gülmemiştim bu oyunda ya.
How many more lives must I take?
Dedim en kolay oyunumuz galiba.
Blessed dust!
Bak bak.
The gods have forgotten fear, compassion, reason.
E Q flash yap.
İzleyeceğim izleyeceğim hadi.
Yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Bitirmeyin ya.
Your clothes are truly
<laughs>
Ölmek istemiyorum patron.
Dawn and dusk as one!
Aa öleceğim. Öldüm. <laughs>
With haste.
Aa mid top tip diyor bak.
Ölmüyorum la.
<laughs> Bizi beş koydum.
Aa, ama sanırım öleceğim. Ölmüyorum la. Öldüm.
Oğlum oyunu bitirin.
<laughs>
Allah kahretsin.
Oyun bitseydi iyiydi.
Adamlar da her ki ama kanka peakleri çok kötü ki.
Evet. Midraven.
Draven mid ne?
Midraven bozdu direkt.
Harbi.
Gwen bilmiyor zaten.
E, Gwen normal pick ama yani oynamasını bilmiyor.
Aynen, oynamasını bilmiyor.
sıfır on ne oğlum?
Neyse.
I am not so mortal.
Ama arkadaşlar yani bu kadar kolay bir maç beklemezdim ben ama böyle oldu.
I will not fall as humans do.
<laughs>
<laughs>
Manyaktır, ne yapayım?
Yasuo editi hemen.
Ultiyi kaçırdı orası.
Görmedim ya. Görseydim güzel olur.
But it may be their saving grace.
Tahm Kench iğrenç bir karakter bence.
Oğlum gelseniz oynayın.
Geldik ya. Abi ben saldım şu an oyunu ya.
Hadi be.
Varus neyin kafasını yaşıyor ya kanka? Oha. Warwick beni kesiyor. <laughs> Avu. <laughs>
Ultilere falan gel ya.
Kanka G G diyorum, ne diyeyim.
Bence de yine G G oldu kanka.
Çok komikti ya.
Böyle.
Neyse arkadaşlar, çok kısa bir video oldu. Kısa değil aslında ama yani yapacak bir şey yok.
Böyle.
Adamlar çok kötüydü.
Yapacak bir şey yok. Biz çok
<laughs> Başka videoda görüşürüz o zaman.